Şimdi burasını iki nokta elli altı ise hani iki yüz elli altı neyin karesi? iki yüz elli altı on altının karesi ya. Ya da bu da o zaman neyin karesi oluyor? bir nokta altının, tamam mı? O zaman bunun bir kenarı kaç birim olacak? bir nokta altı birim. Şimdi e, yüz doksan altı neyin karesi? Aslında bunu şey diye yazabilirsin. Bak yüz doksan altı bölü yüz diye yazarsın. E, karekökünü aldığımızda e, kaçın karesiydi bu? on dördün mü? Bu da kaç oluyor? on. bir nokta dört mü oluyor şurası da o zaman? Tamam mı? bir nokta dört. Şimdi orası bir nokta dört, orası bir nokta altı. Aradaki fark ne oluyor şurası? Hani bir nokta altı ya şuraya kadar, bak şuraya kadar. Burası da e, sıfır nokta iki oluyor. Demek ki şurası da sıfır nokta iki, şurası da sıfır nokta iki, şurası da sıfır nokta iki. Hepsini tek tek yazmayalım da aslında kullanabiliriz. Neyse. Şurası kaçtı? Tekrar söyleyeyim. bir nokta dört diye şurası. Burası da bir nokta dört. Ee, yüz kırk dört bölü yüz. Bu neyin? Hani değil mi? Karekökünü alırsak on iki bölü on yani bir nokta iki mi? Tamam. Şuralarda bir nokta iki. Gerçi burası on dört, bir nokta dört ise burası sıfır nokta iki ise buranın bir nokta iki olduğunu biliyoruz. Ama oradan da yazalım dedik. bir nokta iki. Bak şurası bir nokta iki ya burası bak. bir nokta iki ya. Şurası sıfır nokta iki ise buraya kaç kaldı o zaman? bir. Burası da bir. Burası da bir. Buranın tamamı da bir. Şuraya şu iki sıfır nokta iki ise buraya sıfır nokta sekiz düştü şuraya. Tamam. Fazladan bilgi mi buldum ben burada? Olsun. Hiç önemli değil. Peki. Ee, şurası bir. Bak şuraya kadar bir. Şurası kaçtı? bir nokta iki idi. Değil mi? O zaman burası ne oldu tamamı? Şurası boy, boydan. Kırmızı kalemle yazayım oraya. iki nokta iki oldu. Bu kare ise o zaman burası. Benim şeklime bakma. iki, burası da iki nokta iki olacak. Şimdi burası bir. Bak taralı alandan bahsediyoruz ya. Taralı bölgeden bahsediyoruz ya. Şimdi taralı bölgeyi şuraya çiziyorum ben bir daha. Görünüyorsa şurası, tamam mı? Şurası görünüyor. Tekrar oraya çiziyorum. Bak şimdi. Şurası bir. Şurası iki nokta iki. üç nokta iki mi oldu burası? O zaman karşısı da üç nokta iki. Şimdi bir de şu kenarı bulalım. Şurası bak ne dedim? bir nokta altı dedim tamam. Şuraya sıfır nokta sekiz dediğim için burası kaç kaldı? sıfır nokta sekiz kaldı. Burası da sıfır nokta sekiz. E biz ne neyi soruyor? Bunun çevresini falan soruyor herhalde değil mi? Çevresi de bunların hepsinin toplamı. üç nokta iki, üç nokta iki, sıfır nokta sekiz, sıfır nokta sekiz. Virgüller alt alta getirir. Zaten şu ikisi dört yapıyor. Şu da dört yapar. O zaman toplamları kaç yapar? sekiz yapar. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha bir bak böyle, tamam mı? Tek tek buluyoruz. Aşama aşama gidiyoruz. Kendin bularak yaparsan çok daha iyi olur.